Türkiye Futbol Federasyonu ikinci. Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden Ispartaspor bugün Afyonspor'la karşılaşacaktı. Ancak Afyonspor'un ligden çekilmesi nedeniyle Ispartaspor hükmen üç sıfır galip sayıldı. Afyonspor'un ligden çekilmesi nedeniyle maç oynamadan hanesine üç puan yazdıran Ispartaspor haftayı galibiyetle kapatmış oldu. Ispartaspor hanesine yazdırdığı üç puanla gruptaki puanını da yirmi beşe yükseltti. Öte yandan bugün oynanan karşılaşmaların ardından Türkiye Futbol Federasyonu ikinci. Lig Beyaz Grup'ta toplu sonuç şöyle oluştu. Ispartaspor üç, Afyonspor sıfır, Fethiyespor sıfır, Altay sıfır, Kırklareli Spor üç, Sarıyer sıfır, Batman Petrolspor dört, İskenderunspor bir, Beykoz Anadolu Spor bir, Karaköprü Belediyespor sıfır, Sincan Belediyesi Ankara Spor sıfır, Adana sıfır bir Futbol Kulübü sıfır, yirmi dört Erzincan Spor sıfır, Altınordu üç, Kepez Spor sıfır, İnegöl Spor bir, Kastamonu Spor bir, bin dört yüz altmış bir Trabzon Futbol Kulübü bir.